Herkese merhaba. 12 Kasım 2015 tarihinde saçıma uygulama yapılmadan hemen öncesindeyiz şu anda. Merakla bekliyorum ne olacağını. Çok heyecanlıyım. Yaklaşık 2 saatlik bir operasyonun ardından bambaşka bir şekilde tekrar size merhaba diyeceğim.
Şöyle saçınıza bakalım şöyle bir.
Böyle bakalım. İşte 2 saatlik operasyonun ardından farkı görüyorsunuz şu anda. Kafamın üzerinde bir şeyler olması hissini çok özlemişim. Bayağı bir zamandır berbere gidip sadece sakal tıraşı oluyordum. Bu sefer saç tıraşı olmayı da özlemişim. <laughs> Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama inanılmaz bir an şu anda. Benim için 2 saat geçmiş olduğundan dolayı aniden şok olmadım ama siz herhalde arka arkaya gördüğünüz için görüntüleri farkı daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Şöyle bir dokunabilir miyiz acaba?
Tabii ki buyurun. Ben de şöyle düzelteyim. Buna ben şimdi istediğim şekli verebiliyorum herhalde.
Tabii tabii.
Kesinlikle istediğiniz şekilde. Nasıl istiyorsanız o şekilde verebilirsiniz.
<laughs> Gerçekten hayatım boyunca böyle bir şey olacağını hiç sanmıyordum bir daha ya. Elinize sağlık. Valla gerçekten elinize sağlık.